Arkadaşlar selamlar. Bu video bir şekilde sizin önünüze düştüyse bundan önceki beğenenlerin sayesinde, eğer ki siz de beğenirseniz bu küçük kanala bir destek olmuş olur ve yeni insanların önümüze katılmasına yardımcı olmuş olursunuz. Bir de unutmadan şöyle bir dipnot geçeyim. Eğer ki mantar alıyorsanız bu web shop'tan geldiğiniz zaman normal ekrandan mantar almak yerine web shop'tan alırsanız bana daha çok destek olmuş olursunuz. Neden? Çünkü burada creator kod kısmı var. Arkadaşlar aynı fiyat alacaksınız gene. Biliyorsunuz burası SF'nin resmi oyun içerisinden girilen web shop'u. Buraya B1GBOSS yazdığınız takdirde şöyle kapalıdır burası. Burayı açıp buraya B1GBOSS yazdığınız takdirde mantar alırken beni de desteklemiş oluyorsunuz. Mantar gene hesabınıza aynı şekilde geliyor ama yönetim beni desteklediğinizi görmüş oluyor. Bana yardımcı olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim şimdiden. Videoyu geçelim. Beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Yeni sunucumuzda B1GBOSS EU17 koduyla I ile yazacaksınız, belli değil. Al dediğiniz zaman hemen kupon kodunu gönderildi diyor ve buradan 14 günlük ejder, yaşam potu ve 100 tane şanslı parayı anında alabiliyorsunuz. Buradan da size bu şekilde bir destek olmuş olalım arkadaşlar. B1GBOSS EU17 tire EU17, bunu da unutmadan belirteyim dedim. Arkadaşlar ufaktan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi 41 günlük ejderhamız var ve aynı zamanda koddan gelen sonsuz yaşam iksirini de kullandıktan sonra hızlıca bir start yapalım. Bildiğiniz gibi en düşük XP'leri seçerek başlangıçta başlamanız gerekiyor. Çünkü level'lar attıktan sonra daha yüksek XP'ler geldiği için. Bu öğreticiyi de bir an önce geçelim şu şekilde. Bunu zaten kendi oynatacak. Birazcık seçtiğimiz sınıf hakkında konuşalım arkadaşlar. Seçtiğimiz sınıf şu anda birazcık kötü durumda diye tahmin ediyorum. Çünkü beta'da da çok iyi bir durumda değildi. Fakat benim şu andaki izlenimim çok ciddi bufflar yiyeceği yönde. İnşallah sizlerle birlikte çok fazla görevlerde ölmeyiz ki ilk görevde bile 60 canımız kaldı. Hemen birazcık statlara verelim. Çünkü bu sınıfın şakası yok arkadaşlar. Direkt yatabiliyor. Bunun ana stadı zaten STR. O yüzden STR'den güçlendireceğiz. Şöyle birazcık eşit götürmeye çalışacağım. Hatta ve hatta biz hiç işi şansa bırakmayalım. Birazcık da pot falan da alalım. Hatta üstümüzü bir tık dizelim arkadaşlar. Çünkü bu karakter hakikaten biraz önce de gördüğüm gibi bayağı bir yatıyor.
Bir sürü görsel atmışlar bununla alakalı. Hani görevde ölen bir karakter uzun bir zamandır görmemiştim açıkçası. Hatta şunu şuna bir değiştirelim. <clears throat> Başlangıçta birazcık zarar ediyor gibi gözüksek de eğer ki görevde kesilme gibi bir durum yaşarsak çok daha fazla geriye düşeceği için daha kötü olacak. En azından öyle olacağına böyle olsun. Bu arada şu başlangıç silahımızı kesinlikle satmıyoruz. Şöyle köşeye kaldıralım. Bunu görev yaparken kullanacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. STR'li itemler gelmeye başladı. Bir tane daha basıyorum. Bu arada ilk defa bir hesaba başlarken böyle dizme gereği duydum. Artık bilmiyorum nasıl korkuttularsa gözümü. Belki de bu kadarına gerek yoktur. Birlikte zaten göreceğiz. Ben önden deneme yanılma yapayım ki siz daha sağlıklı bir şekilde oynayın arkadaşlar. Şöyle bir tane kemer bulduktan sonra bir tane de kafalık bulduktan sonra yavaştan başlayacağız. Çünkü şu alttaki zımbırtı 20 level'a kadar zaten gelmiyor. Sadece görevlerden çıkarsa çıkabiliyor. O yüzden ona istersek milyon tane mantar da bassak çıkmayacağı için pek bir önemi olmayacaktır. Hızlı bir şekilde kask arıyoruz. Eğer bulabilirsek. <clears throat> Bizim mi şanssızlığımız yoksa artık kasklı mı belli bir level istiyor bilmiyorum ama bu kadar basıp da bulamamam imkansız diye düşünüyorum. Demek ki kasklı da bir mantık var bununla alakalı. O yüzden burayı fazla zorlamayacağım. Zaten herhalde yatmayız diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde burayı oynayacağım. Zaten videolarımda gerektiği gibi burada nasıl oynanması gerektiğini gösterdiğim videolarım mevcut. Oradan dileyen isteyip bakabilir. Şimdi aha, şu alt tarafa gelmesi çok çok güzel oldu. Hemen alt tarafa bunu takıyoruz. Aslında bir tane kaskımız gelmiş görevlerden. Biz boşuna bastık herhalde. Neyse, sıkıntı yok. Neyse, full set olduk. Güzel oldu bizim için. En azından yatma olayını ortadan kaldırdık. Şöyle bir STR ve dayanıklılık birazcık daha basalım. Biliyorsunuz ki 10 level'da bir kez daha statlarımızı yenileyeceğiz. O zamana kadar da birazcık bu şekilde stat basmış olalım. Daha doğrusu statlarımızı değil, itemlerimizi yenileyeceğiz. Orta halli bir klana girdim. Yani aslında buraya kadar hani tamamıyla sizin yapabileceğiniz şeyler diyebiliriz. Yani çok yüksek klanlara girmedim. Belki onu da yaparsınız siz ama ben gerçekten orta halli klanlara girdiğim zaman birazcık zorlanıyorum. <clears throat> Çünkü istekleri bir türlü bitmiyor ve işin açıkçası istekler belli bir yerden sonra beni gerçekten oyundan soğutacak dereceye geliyor. Hani kaleye de mantar basmak istemiyorum açıkçası. Her ne kadar mantarımız olsa da hani kafamda hep bu zamana kadar böyle şeylerin gereksiz olduğu ve zaman içerisinde zaten hallolacağını düşündüğüm için çok fazla buralara eğilmedim.
10 level oldu. Küpürümüz açıldı. Biliyorsunuz artık küpürler görevlerden gelmiyor. Direkt hesabımıza 10 level olur olmaz geliyor. Bu da pay to win oynamayan oyuncularımızın ilk günde küpürü bulmama olayına bir çözüm olarak geldi. Ve biliyorsunuz ki ayna kırığı gibi diye bir görevimiz vardı. Onu halletmeden ve bütün parçaları toplamadan görevdeyken zindan giremiyordunuz ya da surdayken zindan ya da arena yapamıyordunuz. Artık o görev de kalktığı için herhangi bir sıkıntınız yok. İlk günden itibaren bırakabilirsiniz sur nöbetine gönül rahatlığıyla. Şuradan da bir tane güç botu alalım. Ne olur ne olmaz. Ve hızlı bir şekilde buradan itibaren artık küpür kasacağız. Buraları büyük olasılıkla hızlandırırım ya hiç koymam arkadaşlar. Ama ilk başta bir arena performansını denemek istiyorum karakterimizin. Onun öncesinde de bir itemlerimizi yenileyeceğiz. Hemen 9 konstruk olanımı şuraya takıyorum. Şurayı ben bir yenileyeyim sizlerle birlikte. Şöyle güzel bir silah bulalım arkadaşlar. Bence bu gayet iyi. 3 mantar olsa da bana göre alınabilir. Hem STR hem kons veriyor çünkü. Şunu sattım. Şimdi hızlı bir şekilde küpürümüzü kasacağız. Ben buraları ya hızlandırırım ya hiç koymam. Hızlı, hızlı bir şekilde başlayalım. Siz de orada en azından kime yenilip kime yeniyorsak oradan bir ufak karakterin gücü hakkında da bilgi sahibi olursunuz.